Herkese iyi günler. 28 Ocak 2025 günlerden salı. Hepinize sevgi ve saygılar iletiyorum. Maalesef son zamanlarda biraz ekstrem yoğunluktan kaynaklı dün yayın açamadım. Affola. Fırsat bulduğum anda açıyorum. Yine fazla oyalanmadan hızlıca kısa videomuza başlayalım. Şimdiden beğeni ve yorumlarınız için teşekkür ederim. Bir de arkadaşım biri mesaj yazmış, demiş ki o kadar çizgi çizsem ben de denk getiririm. İşte çizgileri de size detaylıca gösterebilmek için bazen yakın plana kadar iniyorum. Sadece arabaya bindiğinizde gaza basmıyorsunuz değil mi? Dikiz aynanıza bakıyorsunuz, vites değiştiriyorsunuz, sağa solu kontrol ediyorsunuz. Değil mi? Dünya kadar iş yapıyorsunuz. Bu da öyle bir şey. Genelde baktığımız grafikte 3.618'lerin üstünde kalamayınca 2.618 desteklerimiz geçtiğimiz gün tekrardan 2.618'in altına sarktık ve buradan yukarıya doğru bir dönüşümüz geldi. Bu dönemde düşüş esnasında nerelere kadar düşebileceğimizi görebilmek için yaptığımız düşen FIB seviyemizle 2.618'i bulduk. Görevini icra etti. Birlere kadar toparladık. Artık ben bunu buradan kaldırıyorum. İptal. Devamında tabii dün beraber olamadık ama işte bu grafikleri kendi grubumuzda paylaşabilme imkanım olduğu için oradaki arkadaşlarla bunları paylaşıyoruz. Devamında da yükselen fibimizi çizdik hemen 15 dakikalığımızda. Burada da 618 seviyelerine kadar geldik. 786 yaşamadık ama şu an 0.5 desteğimizin üstündeyiz. Asıl olan desteğimizin üzerinde dediğimiz 4 saatlikteki paralel 2618 seviyemizin üzerindeyiz arkadaşlar. Burayı korumak çok kıymetli bizim için. Bundan sonraki hareketlerde buranın üstünde yapacağımız hareketler bizim için daha sağlıklı olacaktır diyelim. Bitcoin olduğu yeri koruması bizim için çok kıymetli. Beklenti işte bu korumaları bizim yaptığımız esnada Ethereum'un göstereceği yükselişler maalesef Ethereum o yükselişleri gösteremediği için dominansta bir maalesef geri çekilme olmuyor. Altcoin'lerimize bir geçiş olmuyor. Bütün yaşadığımız aslında sıkıntı bu. Bir de hemen fazla da uzatmadan dün bir DeepSeek denilen ne diyelim bir yapay zeka tarzındaki olayla Çin'den gelen en çok indirilen seviyesi, daha ucuz maliyetli, işte open source olması, insanlara daha çok ulaşılabilir olması falan filan bir sürü vesaire olaydan dolayı Nvidia %17'lik bir geri çekilme yaşadı. Bu geri çekilme ile birlikte tabii ki Nvidia'nın bir Nasdaq borsası üzerinde genel etkisi var ama %3'leri bulacak kadar mıydı? Bulmalı mıydı? İşte VIX'i o kadar patlatacak kadar güçte mi olmalıydı? Yahut işte arkasından S&P, Dow Jones hepsi birden tepe taklak geriye çekildiler.
Acaba uzun zamandır dile getirdiğimiz Amerikan düzeltmesi ATH seviyesinde tekrardan yenilediğinde mi gündeme gelecek? S&P aynı şekilde ATH seviyesinin tam üstüne çıkmışken tekrardan bir düzeltme endişesi mi yaşayacağız? Bunları yakın süreçte öğreneceğiz. Hani aklımızın kenarında da öyle bir opsiyon olsun lütfen. Bizi de buradan yukarıdan vurmasınlar. Tekrardan hemen Bitcoin'i gösterdikten sonra Bitcoin şu anda arkadaşlar güzel yerde. Bunu tekrar dile getiriyorum. Altcoin'lerle ilgili yaşadığımız şeyler yani ne diyelim. Evet. Ethereum'a geçiyoruz. Ethereum tekrardan düşen trendimizin altına kırdık. Acaba şu düşüş bizim küçük üçgen kırılımı ile birlikte hedef olarak söyleyebileceğimiz yer sayılır mı? Sayılmaz. Yani bunun hedefine geldi desek de bu da yanlış. Tekrardan bir ufak salınım. Buraya artık iptal oldu maalesef. Üzgünüm. Normalde günlüğün de altına kırdık. Görüntü inşallah şuna dönmez. Büyük üçgen yapı. Kırdım. Retest. Hedefime gideceğim. Ya da küçük içimde kırdım. Retest. Hedefime gideceğim. Der mi? Anlatabiliyor muyum? Umarım demez. Öyle bir şey olmasın. Ancak gördüğünüz gibi trendimizin tekrar altındayız. Alt band seviyelerine kadar toparladık. 0.382 bizi uzun süredir destekleyen lokasyonumuzdayız. Maviler biliyorsunuz haftalık direnç destek seviyelerimiz. Yani haftalık civardan tekrardan bir tepki aldık diyelim. İnşallah artık şuradan kıralım, şu çizgiden gına geldi. Bir hareket edelim. Çok kaldık burada. Çok daraldık. Gerçekten çok daraldık. İşte bu tedirginliğimizin üzerine şimdi bir de Amerikan piyasaları tuzla biber olmasın demek istiyorum. Ve çok da uzatmadan hemen Solano'ya geliyorum. Solano 0.75 artıda. Yükselen fibimiz 786'dan biliyorsunuz aşamamıştı. 0.5-0.6 arasındaydık. Onda düşen bir trendi vardı. Hatta bir de şöyle de kabaca çizdiğimiz alttan bir yapı vardı biliyorsunuz. Aşağı doğru kırdığını görüyorum. İnşallah bunlar da yani geri gelmeleri için işte diğer Bitcoin ve Ethereum'un geri çekilmesi lazım. Umarım öyle bir şey olmaz. 0.38 civarından tepki aldı. Buradan yukarı hepsi birlikte toparlayıp gitmesini diliyorum. Ve XRP 0.84 artıdayız. Dün güzel bir şekilde o da aşağı doğru salmış. Haftalık seviyesinin altına iğne atmış ama gördüğünüz gibi mum kapanış yapmamış. Haftalığından destek 0.38'in tekrar üstüne mis gibi 0.5'ine kadar iğnesini atmış biliyorsunuz. Uzun süre burada takılmıştı. Tekrardan bir ufaktan geri çekilmesi var.
O da 0.6 yaşamamıştı totalde. Ve şimdilik onun için özür dilerim, haftalık demişim. Ha, yanılmışım. Fantastik filmimiz vardı burada biliyorsunuz. Onun 0.236'sına temas desteği oradan almış. Özür. Affolsun. Dilim sürçtü. Evet, şöyle çekince hemen direkt gördüm ama bu fantastikti biliyorsunuz. Geçmişten en çok temasımızı aldığımız yerde, hatırlayın lütfen. Hani burası tepe noktası olması muhtemel olursa bütün fiblerimize temaslarımız var diye size dile getirmiştim. Görevini yaptı, yapıyor. Hadi devam ediyorum. XRP'den sonra AVAX 0.90 eksi de. Buradaki yükselen fibimizi değil, biliyorsunuz uzun süredir düzeltme fibimizi kullanıyoruz. Çünkü aktif olamadı burası. 0.5'in üstünde kalamadı. 0.38'in altında haftalığından destek aldı. Eğer ki ilerleyen süreçte yükselene devam edeceksek dip seviyesi hangisi ise burası ya da burası, alttan ayarlayıp onu tekrardan güncel kılacağız. BNB'ye geldiğimizde ise dün BNB güzel bir hareket yapıp tekrardan 0.5'lere kadar geldi. Alt desteğimizin üstüne döndü. Bu uzun vadede bizim destek direnç olarak çalışan yapımızdı demek istiyorum. Ekstrem olarak şöyle bir dominansla Tether'e bir bakalım, Bitcoin dominansımızla. Gördüğünüz gibi tekrardan uzun vadedeki günlük desteğimize kadar yükselmiş bir Tether ufaktan tekrardan bir geri çekiliş oldu. Şöyle bir baktığımızda aslında hareket dün başladı desek, devamında da geri çekiliyoruz desek, yani dün gittiğimizin yarısından çoğunu geri gelmişiz diyeceğim. Dün altcoin'lere bir geçiş vardı, dikkatinizi çektim bilmiyorum ama devamında gelmesini dileyelim. Bitcoin dominansına baktığımızda Bitcoin dominansımızda yine takip ettiğimiz uzun vadeli üst günlük bandımıza kadar bir yükseliş gelmiş. Tekrardan ufaktan haftalığın altına sarkmışız. Tekrardan son 3 mum, gece 3'ten sonraki hareketlerimizde ise yükselen bir yapı söyleyebiliriz. Evet, büyük dünya endekslerimize bakacak olursak Kore endeksi günü 0.85 artıda kapattı. Japonya günü 1.43 ekside kapattı. Asya piyasaları şuralar nötr, yani bir tane 1 eksi 13'ümüz var, 1.33 eksimiz var. Geri kalanlar nötr diyebileceğimiz seviyede. Avrupa endeksleri halihazırda Hollanda 0.74, Euro 0.37, Fransa 0.34 artıda, Almanya 0.48, İngiltere'de 0.47 artıda, canım ülkem 0.42, 0.43 artıda götürüyor. Bakalım Amerika piyasaları nasıl açacak? Onu da şöyle bir bakalım.
Dünkü büyük gerilemeden sonra Nasdaq şu anda 0.35, S&P'de 0.27 artıdalar. Ekonomik takvim olarak bakacak olursak bugün gelecek herhangi bir veri yok. Bitcoin ETF'lerine baktığımızda dün 4460 tane Bitcoin'in satıldığını görüyoruz. Burayı aklınızda tutun lütfen. Ethereum'a geldiğimizde ise 42.000 tane satış var arkadaşlar. 42. BlackRock 6.000 tane aldı ama Grayscale eski yüksek fonlamalardan 26.000, Fidelity 21.000 tane satış yaptı. Toplamda 42.000 eksideyiz arkadaşlar. Balinalara geldiğimizde ise dün akşam burası 71'de, burası da 82-83'lerdeydi. 75'e kadar bir geri çekilme 3 satırda, 4 satır tekrardan 68'e kadar geri çekildi. Buralar geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz 75 liraya kadar çıkmıştık. 7K'lık bir eksilme var. 14.000 Bitcoin yapar. Totalde 14.000 Bitcoin'lik bir çıkışımız var. Zaten 3 satır seviyesi dip seviyedeydik. Dibimizi tazeledik arkadaşlar. Ama şunu söylemem lazım. Dün gece sabaha kadar ayaktaydım. Yalan söylemeyeyim. Yani işler geç bitti. 3.30'da da Houston Rockets Alperen'in maçını izledim. Yendiler. Ayrı bir olay. Maçta Alperen çok kötüydü. <laughs> Ama olsun. Güzel maç çıkardı. Burada bu seviyede bir satış görmedik. Bakın burada bu seviyede bir satış görmedik. Bir transferler gerçekleşiyor. İnşallah bu transferler altcoin'lere geçişle devam eder. Bizi mutlu edecek şey odur diyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Görüşmek üzere.